Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, Prezi ile sunum hazırlayacağız. E, Google üzerinden Prezi sunum yazdıktan sonra prezi nokta com e, sayfasından giriş yapıyoruz. Dilerseniz e, Gmail hesabınıza, dilerseniz de üyelik yaparak giriş yapabilirsiniz. Burada mevcut olarak hazır taslaklarımız var. E, bunları kullanabilirsiniz. Ben bugün Aşk ve Gurur e, kitabı ile ilgili bir sunum hazırlamaya karar verdim. E, buradaki hazır taslaklarımız mevcut. Süre kısıtlaması olmasından dolayı e, sunumum yarım kaldı. E, ben oradan devam edeceğim. Öncelikle şöyle göstereyim sizlere hazırlamış olduğum taslağı. Aşk ve Gurur olarak e, düzeltme yaptım. Kitabımızın ismini, yazar hakkında bölümü var. E, bu şekilde. Prezi'nin ana taslağı, ana sayfası görüldüğü üzere bu şekilde sol tarafta sayfalarımız var. Üst kısımda style dediğimiz arka fon e, renk seçimi, e, tablolarımızın renk seçimi, yazı türleri. Insert kısmında ise e, sunumda kullanabileceğimiz yazı tipleri, görseller ekleyebiliyoruz, video ekleyebiliyoruz, kütüphaneden resimler, videolar seçebiliyoruz, tablolar ekleyebiliyoruz. E, bu şekilde burada gerekli e, eklentilerimiz mevcut. Ardından da share kısmından da videomuzu nerede paylaşmak istiyorsak oranın bağlantısını veriyor. Bu bizim hazır taslağımızda e, bir kitap e, tahliliyle ilgili. Ben de Aşk ve Gurur kitabı üzerinden bunu değişiklik yapmaya başladım. E, kitabımızın ismi ve görselini bu şekilde ekledim. E, yazar hakkında kısmı var. E, buraya da direkt tıkladığım zaman zaten üstte yazı tipiyle ilgili kısımlar var. İstersek kalın yapabiliyoruz, istersek yazı tipini değiştirebiliyoruz, yazı rengini değiştirebiliyoruz bu şekilde. Yazarlar bölümünde ben e, resim eklemesi yaptım. Aynı zamanda Jane Austen'la ilgili kısa bir bilgi vardı. E, ve eserleri hakkında aynı zamanda e, bilgi verdim. Hemen şöyle bir zoomlama yapmak istiyorum. Eserler kısmında ise yine Jane Austen'ın eserleri Sense and Sensibility, Pride and Prejudice, Mansfield Park ve Emma. Yazarın başlıca bilinen eserleri zaten. <clears throat> Karakterler kısmında ise yine zoom yaparak giriş yapıyorum. Üç ana karakteri ele aldım. Karakter Elizabeth, Bay Darcy ve Jane'i ele aldım. Ee, ve tekrardan geri gidiyorum. Özet kısmına geliyorum. Buradan itibaren e, sunuma devam edeceğim süre kaybından dolayı. E, Pride and Prejudice e, şuradan eklentilerime başlamak istiyorum. Hazır önceden hazırlamış olduğum e, kısım Word dosyamdan mini mini alıntılar yapıyorum hemen. Biraz küçültüyorum.
Yazı tipini istersek değiştirebiliriz ya da yazı tipini küçültebiliriz. Burada upload kısmından kütüphanemden filmle ilgili bir görsel almak istiyorum. Bu şekilde şu an fotoğraf yüklemesi yapıyor. Plot hakkında olarak düzeltmek istiyorum. Go back kısmından giriş giriş kısmı olarak burayı sunmak istiyorum. Sumin dediğimiz zaman zaten e, kitapla ilgili e, giriş bilgilerini veriyorum burada. Ardından burası da benim gelişme bölümüm olsun. Metnimi buraya yerleştiriyorum. Önceden metnimizi hazırlamamız durumunda zaman kaybını önleyebiliyoruz. Gelişme bölümü iki olsun.
Yine metnimi kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Metnimin boyutunu biraz küçültmek istiyorum. Şu şekilde. Yine burada bir görsel değişikliği yapmak istiyorum. Dilersen buradan da kullanabilirim. Buraya da gelişme üç diyelim. Yine uygun görsellerden seçimler yapıyorum. Dersi.
Buradan video eklemek istiyorum. Direkt YouTube linkini kopyalayarak insert diyorum.